Oğlum bu ne?
Anasının amı o ne? O ne oğlum?
Bu ne lan?
Oğlum bu ne?
Oha!
O bildiğimiz o yürüyerek el atma. O bildiğimiz kayıyor ya.
Oğlum.
Oha. Bu ne oğlum? Abi siktirin gidin oğlum, o ne?
<laughs> Hadi siktir.
Ananı s- O ne oğlum? Ama bir, biraz kayarak da bırakmıyor he. Full kayıyor. Vay amına koyayım, o ne?
Nereye ok atıyorsun nereye? Şuranın bir tarihini alalım. Videosunu çekelim. Hı.